Evet. Teşekkürler canım. Gel buraya. Eve para göndermeyi artık durdurmamız gerekiyor Erlinda. Ben olmasaydım sen ne yapardın? Nerede yaşardın? Ne yerdin? Kağıt mı? Alo. Tekrar merhaba Pola. Hayır hayır Pola, konuşamazsınız. Seninle telefonda dedikodu yapmaktan daha önemli işleri var onun. Dışarı çıkıyorum.
Paula, lütfen yanıma gelir misin? Allah'a şükür. Erlinda, bak benim eşim de Avustralyalı ama arkadaşlarımı görmemi hiç engellemez. Teşvik eder. Ayrıca sen de para konularını ve o öldükten sonra ne olacağını onunla konuşabilmelisin. Evdekilere para göndermen çok doğal. Ron'a onunla konuşmasını söyleyeyim mi? İster misin? Hayır, hayır. Kimsenin bilmesini istemem. Utancımdan ölürüm. Hiç olmazsa bunu al.
İyi günler. Victoria Yaşlı Hakları Kuruluşu'nu aramıştınız. İyi günler. Ben Erlinda. Konuşabilmen için güvenli bir zaman mı Erlinda? Evet, eşim evde değil. Biz telefonda konuşurken eşin gelirse teşekkür ederim de telefonu kapat. Daha sonra güvende olduğunda yeniden ara. Onun başının derde girmesini istemiyorum. Eşimi seviyorum. İstemediğin şeyleri yapman için baskı uygulamayız. Sizi telefonla aradığımı öğrenirse çok kızar. Öğrenmesine gerek yok. Teşekkür ederim.
Kahrolası. Lanet şey. Hey. Erlinda. Erlinda. Kapıyı aç tatlım.
Şimdi değil John.
Erlinda! Erlinda! Kendi yatak odama girmeyeyim diye kapıyı kilitlemen doğru mu?
Hayır.
Sana yeterli bir eş olmadığımı mı düşünüyorsun? Acınacak haldesin sen. Burası senin evin bile değil. Seni geldiğin yere geri gönderebilirim.
Lütfen John.